Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Kaşanlı Mahallesi Muhtarı Yusuf Güzel ile mahalleye dönüşen köyün sorunlarıyla ilgili röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Muhtarım, kaç dönemdir muhtarız?
Süleyman Bey, bu benim ikinci dönem muhtarlığım. Halk uygun gördü, ikinci dönemde devam et dediler. Biz de halkın isteği üzerine ikinci dönem devam ediyoruz.
Karşınıza aday çıktı mı bu dönem?
Vardı bir arkadaşımız adaydı. Bizim köyde öyle ayrı kayrı olmaz. Düşmancılık olayı yok. Aynen kardeş gibi geçiniriz.
Kaç oy farkla seçildiniz?
48 oy farkla seçildik.
Evet.
Karşıdaki rakip de bizim yeğenimizdi. Yalnız köyümüzde öz yeğenim sayılır.
Öz yeğenin mi?
Halamın torunu.
Evet. Sayın izleyiciler, yani Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak, araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'de kayınbabasının karşısına çıkan ve kazanan muhtar adayla röportaj yaptık. Adana Sarıçam ilçesi Avcılar Mahallesi muhtarı. Burası köydü, mahalle oldu. Efendim babasından görev devralan muhtarımız var. Yaylacık Mahallesi muhtarı yine Sarıçam'da. Yine Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde 3 amcaoğlu karşılıklı aday olmuş. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Ne kadar ilginç. Efendim geçen yine Saimbeyli ilçesinde, Adana'nın Saimbeyli ilçesinde enişte kayın birlikte aday olmuşlar. <laughs> Dedim ki yengeye, yenge kardeş, abine mi oy verdin, kocana mı dedim. Sessiz kaldı. Bak dedim sana vermeyek muhtar dedim. Yani böyle ilginç.
Mecbur eşine verecek.
Evet, böyle ilginç şeyler, anılarımız var sayın izleyiciler. Yani biz Türkiye'de muhtarların sesini her platformda duyuruyoruz.
Evet.
Evet. Muhtarım, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Afşin Belediyesi bu mahalle halkının ve tüm kamu kurum ve kuruluşlarının dikkatine sunmak üzere burada hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış size onları soracağım ancak önce şu sizin mahalle yolunun durumunu soruyorum. Mahalleye girdik, 300 metre parke taşı yok, ondan sonra o kadar yol bozuk ki anlatmam imkansız.
Evet.
Sizden dinleyelim efendim.
Şimdi efendim biz bu yolu parke yaparken daha o zamanlar Büyükşehir Belediyesi değil, Kaymakamlık özel idare yaptırıyordu. Bu Büyükşehir'le beraber mahalleye dönüştükten sonra belediye başkanımız olsun, başkan yardımcıları olsun, Fen İşleri Müdürlüğü olsun bize söz verdiler. Yarım kalan yolunuzu yapacağız diye.
Evet.
Ben defalarca da gittim, hatta dilekçem de Afşin Belediyesi'nde mevcut. Bana dediler ki biz bu sene yapamayacağız, gelecek sene yapalım. Ben ısrarla üstüne yürüdüm, yapın dedim. Şu anda beklemedeyiz. İnşallah yapılır.
Müracaat ettik mi bu iş?
Müracaatım var. Dilekçem de var.
Evet.
Dilekçe numaram da bende var.
Tamam. Onlar eğer yapılmazsa biz bir yıl süre tanıdık. Yani neden tanıdık? Hangi belediye başkanını ararsak işte hizmetlerin başlamadığını, daha yeni oluştuğunu.
Şimdi Süleyman Bey bir yer değil de ben elimde gelse bir gün süre gene tanımam.
Evet.
Neden dersen benim parkenin bittiği yerden sonrası Yağmur suları akarken yol bayağı dere oluşturuyor.
Evet. Hendek oluşuyor.
Evet.
Zaten yine oluşmuş, ben size söyleyeyim.
Yeri gördünüz.
Gördüm efendim gelirken.
Mevkiyi gördünüz. Yerimiz rampa, yerimiz rampa.
Gördük, muhtarın yolu böyle olur mu diye ben kendim personel arkadaşa da söyledim.
Evet.
Yani gerçekten dedi yani.
Hatta bunun için Kaymakam Bey'e de gittim. Kaymakam Bey'e ısrar ettim. Dedim ki belediye başkanına bir söylerseniz yardımcı olun. Bizim yarım kalan yolumuz bitsin.
Evet.
Bunun için uğraşacağız. Uğraşmaya da devam edeceğiz. İnşallah ki benim gayem bir an önce yaptırmak.
Şimdi mücadelemizi birlikte sürdüreceğiz.
Yarın pazartesi yine belediye başkanının yanına gideceğim.
Evet. Evet.
Israrla istekte bulunacağım. Hani bize bir atasözü var. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara.
Evet. Doğru söylüyorsunuz muhtarım.
Evet.
Biz muhtar mücadele etmese hizmetin yapılmayacağı kanaatindeyiz sayın izleyiciler. Araştırmacı gazeteci olarak bunu belirtmek istiyorum. Mutlaka muhtar mücadele edecek. Mücadeleden bıkmayacak.
Muhtarın görevi.
Muhtarın birinci görevi hizmet almak için her kapıyı aşındıracak. Değil mi efendim?
Mutlaka.
İkili ilişkileri mutlaka kullanacak.
Şimdi efendim bu köyün, benim köyümün kanalizasyonunu yaptırdım.
Evet.
Sağ olsun yetkililer o zamanlar yardımcı oldular, destek oldular.
Evet.
İl Genel Meclis üyeleri olsun, Kaymakam Bey olsun, Özel İdare Müdürü olsun. Herkes kendi kararınca yardımda bulundu. Kanalizasyonu bitirdik. Bundan sonra ara yollara kum döktürdük.
Evet.
Bizim köyümüzün yolu şu anda her tarafı parke yapımına müsait, elverişli.
Elverişli, elverişli. Evet.
Neden dersen altyapısı bitti. Suyumuz, telefonumuz hep yer altında. Suyumuz mevcut.
Evet. Çok güzel.
Ama sular 7. aydan 10. aya kadar 3 ay süreyle biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Yetersiz mi efendim?
Yetersiz. Kaski Müdürlüğü'ne gittim, Maraş'a gittim.
Evet.
Mustafa Bey bana yardımcı olacağını söyledi. Mustafa Gök, Su Kanal Müdürü.
Bu Hurman Deresi'nden su götürecekmiş Afşin.
Hurman Deresi'nden Afşin'e gidiyor da Cazibeli geldiği için bizim alt tarafta Büget köyü var.
Evet.
Oraya kadar geliyor. Büget'ten yukarı Cazibeli çıkmıyor. Büyük tatlarına, küçük tatlara verilen sudan bizim 6 litre payımız var.
Bir pompayla basar efendim buraya. Evet.
Mustafa Bey su kanal müdürü dedi ki ben size ayrıca proje yapacağım. Hatta yapmıştı. Onu bekliyoruz. Seneye inşallah onu da getiririz.
İnşallah muhtarım gelirse de bize alıyor diyorsunuz, gelmezse de alıyor diyorsunuz.
Mutlaka.
İşte gördüğünüz gibi yani
Yok ben çoğu yerlere de söyledim. Bak eğer yapılmazsa ben basına duyuruda bulunurum. Basına haber veririm.
röportajımızı biz izlediniz, gösteriyoruz zaten muhtarlara.
Evet, evet.
İnterneti kullanan muhtarlarla biz daha çok iletişim kuruyoruz. Bu çağ iletişim çağı, doğru mu efendim? Mutlaka bunu kullanmamız lazım.
Doğrudur. Mutlaka, mutlaka.
Evet. Ne yapıyoruz?
Değerlendirmeliyiz.
İnternete atıyoruz. İzlemeyen yetkili de kalmıyor, vatandaş da kalmıyor.
İnternete atılırsa bütün herkes görmek üzere görecek.
Değil mi efendim? Evet, evet. Yurt dışındaki vatandaşlarımız da görüyor. <clears throat> Görsünler bu Oğlakkaya'nın yolunu.
Evet.
Avrupa'da izleyecekler şimdi. Böyle köy yolu olur mu diyecekler.
İşler acısı, Oğlakkaya yolu. Ben
Türkiye böyle bir ülke mi diyecekler. Doğru mu?
özellikle sizin aracılığınızla ben şunu da dile getireyim. Bizden ayrılma Örenli ve Hatice Pınar köyleri var.
Evet.
Eğer oraya gittiyseniz yollarını gördünüz.
Gittim efendim. Yol
Çok affedersiniz.
Hayvan bile gitmez o yolda.
Ya orman yolundan iyi arkadaşlar. Orman yolu ona 100 çeker, ben size söyleyeyim.
Hiç yolu yok.
Aracımla bir defa gittim, bir daha gitmeyi de düşünmüyorum arkadaşlar.
Gitsen arabanın düzeni dağılır.
Ancak o arkadaşlarımız orada ikamet ediyor. Günlük gelip gitmek zorundalar. Değil mi efendim?
Evet. Günlük sürekli gelip gidiyorlar.
Siz de servis taşıyorsunuz herhalde, değil mi muhtarım? Siz de gidip geliyorsunuz.
Oranın ben servis taşıyorum, küçük tatlara taşıyorum.
Evet.
Ben burada asfalttan ayrılıp okula kadar bir 700-800 metre gidiyorum.
Evet.
Geçen bunu Fen İşleri Müdürlüğü'ne de söyledim Maraş'ta.
Evet.
Kendileri inşallah basını izler, duyar.
İnşallah.
Bana dediler ki biz oraya bir ince malzeme dökeceğiz. Halen beklemedeyiz. Herhangi bir müdahale yapılmadı.
Sitesini atarız onların. Sitesi var biliyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinde sitesi var.
Evet.
Oraya atarız. Zaten yüklüyoruz. Diyoruz. Bir tuşa bastığımızda gider.
Mutlaka.
Onda sıkıntımız yok. Muhtarım, köy konağı muhtarlık odası yaptırdınız mı?
Muhtarlık konağını şimdi daha benden önceki muhtarlar. İlk önceki muhtarımız Seyit Fırat isminde alt kat yapıldı.
Evet.
Derviş Köse zamanında ikinci kata atıldı. Çatısı yapıldı. İşte morg binası takıldı. Şu anda iki cenazelik morgumuz var.
Çok iyi.
Ben de onlardan sonra bir an eksiklerini gideriyorum.
Çok iyi efendim.
Morg binasının üstüne çatı yaptım. Kendi gücümüzle kaymakamlık yardımıyla. Balkonu yaptırdık. Vatandaşların yardımıyla, kaymakamlığın yardımıyla. Elimize geldiği sürece köy konağımızda ne gerekiyorsa yapmak zorundayız, yapıyoruz.
Evet. Sağlık evimiz var mı efendim?
Var.
Personelimiz var mı?
Var.
Çok güzel. Burası Afşin'e kaç kilometre uzaklıkta?
30 kilometre.
30 kilometre. O zaman Kahramanmaraş'a 180 kilometre uzaklıkta.
Evet. Evet.
Efendim, biz merkeze uzak olan yerlerden hizmetin başlamasını istiyoruz. Merkeze zaten her zaman hizmet yapılır, değil mi efendim?
Merkez istediği dakika alabilir.
Evet.
Uzak yerler hiçbir şey alamıyor.
Biz hizmetin uzaktan başlayarak merkeze doğru gitmesini istiyoruz.
Şimdi bu konuda benim bir şikayetim var. Keşke büyükşehir olmasaydı.
Köylerin tüzel kişiliği kalsaydı, değil mi?
Keşke mahalle olmasaydık.
Evet.
Kaymakamlığa bağlı olsaydık ben şimdiye kadar Kaşanlı'nın bütün sokaklarına parke döşetirdim.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Kaymakamlıkla, özel idare aracılığıyla yaptırırdım. Belediyeye gidiyoruz. Gittiğimiz zaman tamam muhtar yaparız diyorlar. Herhangi bir icraat yok.
Baştan savuyorlar.
Evet.
Evet. Efendim, spor kompleksi, çocuk parkımız var mı?
Yok.
Hiçbir şey yok onlarda.
Onu ben talep ettim. Özel idare zamanında yapacaklardı. Büyükşehir dalgasıyla o da gitti.
Evet.
Şimdi okulun yanına bir tane çocuk parkı yaptıracaktık. Küçük tatlarda yapılmış. Deniz Feneri İlköğretim Okulu'nun yanında.
Evet.
Aynısını talep ettim. Özel idare müdürü söz verdi. Ama ne yazık ki şu anda özel idare müdürümüz halen boşta. Belediyede de daha görev almadı. Bekliyoruz.
Evet. Bu mahallemiz kaç haneden ve nüfustan oluşuyor?
350 hane mahallenin nüfusu şimdi çok kalabalık ama bu an için şu anki nüfusumuz 600 civarında.
Yaz aylarında
Yaz aylarında 2500, 3000'e kadar çıkar.
kim? Evet. Yani
Hele hele bu sene çok gurbetçi geldi.
Suyumuz yetersiz geldi. Ama en az 1500 kişi geldi.
Evet.
Evet.
Çünkü yurt dışında çok vatandaşlarımız var.
Evet.
Bu röportajı ben
Çoğu zamanlar araç park edilecek yer bulamıyorduk köyün içinde.
evet. Bu Yusuf Güzel muhtarımızla röportaj yaptığım için ayrıca kendisine çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir insan.
Ben size teşekkür ediyorum.
Adı gibi çok güzel bir insan.
Böyle bir program yaptığınız için.
Yurt dışındaki bu mahalle halkının çok vatandaş olduğu için orada bu röportajı rahatlıkla izleyecekler. Yani en azından özlem giderecekler değil mi efendim?
Mutlaka.
Evladınız da var orada.
Var var.
Evladınıza bir selam gönderirseniz.
Ya sizin aracılığınızla beraber evladım değil, bütün Kaşanlara.
Evet.
Tüm Kaşanlara saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Herkese selam.
Evet. Annemiz de değil mi efendim? Mercan teyze.
Annem.
Nasılsınız Mercan teyze?
İyi, rahat bu. Sen nasılsın?
Çok şükür. Bu muhtar Yusuf oğlunuz ilk muhtar olacağında köy muhtarı bir dönem köy muhtarlığı yapmış. Anneciğim ben muhtar olmak istiyorum diye sizden izin aldım efendim.
İyi oldu, oldu. Olsa da olmasa da işte oldu.
Oldu yani diyorsun.
Oldu. He.
Evet. Şimdi de muhtarımızın eşine. Evet, isim neydi efendim? Çiçek.
Evet.
Çiçek hanımefendi. Çok güzel ismi var. Size sordum efendim beyiniz muhtar olmak istediğinde.
Valla biz beraber karar verdik.
Birlikte karar verdiniz.
Birlikte karar verdik.
Evet. Kızınız mıydı bu?
Evet.
Merhaba. Neydi?
Merhaba kızı. Özlem.
İsmin neydi?
Özlem.
Özlem. Evet, unuttum Özlem. Merhaba de bakayım. Kaça gidiyorsun Özlem?
Hadi.
Hadi cevap ver.
Kaça gidiyorsun?
Üçe gidiyor.
3'e gidiyor. Evet, Özlem biraz nazlı.
Dili yok konuşanı.
Evet, nazlı. Onun için Özlem'e de başarılar diliyoruz. İnternette herhalde ders çalışıyor değil mi Özlem? Ders mi çalışıyorsun?
Hadi konuş hadi.
Yok. Evet.
Konuşsanız.
Evet muhtarım. Biz hizmet konusunda hiçbir ayrım yapılmasını istemiyoruz. Değil mi efendim?
Biz asla istemiyoruz.
Evet.
Asla istemiyoruz.
Yani buradaki insanlar Türkiye'nin neresinde olursa olsun neticede bir insan yaşıyor.
Sonuçta Türk vatandaşı, Türkiye vatandaşı.
Türk vatandaşı. Vergi veriyor hepiniz.
Evet.
Hepimiz vergi veriyoruz.
Özellikle Afşin'in köylerinde Kaşanlı'nın verdiği vergiyi hiçbir köy vermiyor.
Evet. Bir de
Bizim en az 150-200 aracımız var.
evet.
Kaşanlı'ya ait.
Evet.
Bunların vergileri hep Afşin'e aktarılıyor, devlete gidiyor.
Evet.
Ama hizmet konusunda biraz geride kalıyoruz.
Evet.
Hizmete kısa arıyoruz.
Bu hizmet konusunda eşitlik ilkesine mutlaka uyulmasını istiyoruz. Biz hiç kimsenin siyasi görüşü, dini inancı ne olursa olsun ayrımcılığa karşıyız.
Hep beraber. Ne olursa olsun, ne olursa olsun. Yani
Çünkü buradaki yaşayan vatandaşların kişi başına aylık İller Bankası'ndan belediyelere ödenek geliyor.
mutlaka.
Biz bu ödeneğin bu güzel insanlara
Geri dönmesini istiyoruz.
Yusuf Güzel zaten adı gibi kendisi de çok güzel bir insan.
Teşekkür ederim.
Bu mahallenin insanlarına hizmet yapılmasını istiyoruz. Yani altyapısı yapılmış en kolay şekilde buranın parke taşları bitebilir. Artı burası Afşin'in en büyük köylerinden bir tanesi sayın izleyiciler. 350 hanesi var. Yaz aylarında nüfus 2000-2500'ü geçiyor. Çünkü yurt dışında çok vatandaş var, geliyor. Yaz ayında da içme suyu sıkıntısı yaşıyor.
Cazibeli olarak buraya gelebilecek sular var çevrede ben gördüğüm kadarıyla.
Var bizim çevrede değil de bizim kendi cazibeli gelen suyumuz var.
Evet.
Tabii geçen sene yağış kısa olduğu için o cazibeli gelen suyumuz çok azaldı.
Evet.
Allah izin verirse yazın Kaski'yle beraber biz o kendi cazibeli gelen suyumuzun yerinde tekrar bir kuyu kazmayı düşünüyoruz.
Sondaj da açılabilir muhtarım. Gördünüz bak.
Sontaja gerek yok. Oraya bir kepçe 4 saat çalışsın yeter.
Evet.
Oraya sadece bir ufak depo yapılacak, aktarma yapılacak.
Evet.
Başka bir şey yok.
Gördünüz. Aziz Kocaoğlu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Dikili'de bir ilçenin içme suyu sorunu çözdü. O su çıkarttığı da dağın tepesinde o köyde susuzluktan dolayı zamanında taşınmış. 5 ayrı noktadan o gördüğünüz kalınlıkta içme suyu bir ilçenin içme suyu sorunu çözdü. Yani belediyelerin imkanları fazla.
Mutlak.
Biz bu çağda mahalleye dönüşen köylerin içme suyu sıkıntısını yaşamasını istemiyoruz. Bir sondaj 50-60 milyar en fazla mal oluyor. İnsanlar bu çağda susuz kalmasın diyoruz. Çamura basmasın diyoruz.
Bir kere biz kaçıncı asırda yaşıyoruz ya?
21. yüzyıldayız.
21. yüzyıldayız.
Millet uzaya gidiyor. Bizim vatandaşımız halen çamura basıyor. Yaz ayında tozundan duramıyor.
He.
Evet.
Değil mi efendim? Evet.
Öyle.
Eklemek istediğimiz başka bir konu var mı? SSK primlerini sormak istiyorum. Yatırılıyor mu efendim devlet tarafından?
SSK primleri devlet tarafından yatırılmıyor. Sadece muhtarların maaşları ekleme yapıldı.
Artırıldı, evet. %100.
Tabii ki şimdi SSK primleri devlet tarafından yatırılsa güzel olur. Benim için sorun değil.
Evet bu.
Bugün ben giderim, yarın başkası gelir.
Evet.
Başka gücü yetmeyen birisi gelir. Adam o muhtarlık maaşına iş yapayım dersen, muhtarlık maaşı muhtarın bir haftalık harcayacağı para.
Evet. Evet. Yani muhtar ya sizin gibi insanların yani bir haftalık misafir ağırlama parası, ben size söyleyeyim.
Şahsen benimki yetmiyor. Ben aldığım gün cebimde bir şey kalmıyor.
Doğru mu efendim?
Çok fazla.
Evet. Ben çok muhtar arkadaşımız bizi izledi, ikramlarda bulundu.
Şimdi Süleyman Bey, ben onu söylemek istemedim. Benim günlük misafirim gelir. Günlük.
İşte muhtarların çoğunun günlük mutlaka misafiri geliyor arkadaşım.
Evet.
Yani siz de güzel bir insansınız zaten. Halk sizi ondan dolayı seçmiş.
Güvenlik güçlerinden bütün memurlara, amirlere kadar kapımız herkese açık, herkese sevgi saygı duyuyor.
Evet. Hepsine selamlar ediyoruz. Evet. Evet. Muhtarın kapısı her kişi açık sayın izleyiciler.
Mutlaka.
Muhtarın kapısını akşam gece 2'de de 3'te de köy halkı, mahalle halkı çalar.
Mutlaka.
Öyle.
Yetkililer de çalar. Muhtar hiçbir zaman bu saatte neden geldin demez. Vatandaşa ve görevliler yardımcı olur.
Hem de
Sonuçta muhtarın da görevi.
Yerel idarelerin genel yapı taşı muhtardan başlıyor arkadaşlar.
Evet.
Misafir de çok severim bizi.
Değil mi efendim?
Çünkü zaten biz ailece, aile olarak bütün misafiri severiz.
Evet sayın izleyiciler. Evet.
evvelden beri.
Küçükten büyüğe kadar.
Evet.
Evvelden beri, evvelden beri.
Yalnız muhtarlık zamanında değil.
Evet.
Köyün ortasında bizim eski ev vardı.
He.
Rahmetli dedem, ben yine rahmetle anıyorum. Deli Mamo dedikleri zaman bir kere durmalısın.
Allah rahmet eylesin.
Yani bu yörede ismi tanınan
Evet.
Nam veren bir insan.
Evet, yiğit adama derlermiş zaten.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi gelip gideni çok olurmuş. Biz de yetiştik.
Çinden kaç sefer soframız yerde.
Eski evimizde kalabalık çok olurdu.
Yerde.
Biz okuldan gelirdik, ders yapacak yer bulamazdık.
Değil mi?
Odadaki işte köylüler dağılsın da ondan sonra biz
Oraya yerimiz dardı.
Derse bak derdik.
ekmek tahtasını indirip üstüne ödev yapacağız.
Evet, çok zor şartlarda hemen hemen yaşlarımız birbirine yakın sayın izleyiciler, doğru söylüyor.
Öyle.
1978 yılında bizim o zaman köye elektrik gelmişti. Ondan önce gaz lambasıyla ders yapardık.
Gaz lambası.
Arkadaşımızın anlattığı gibi.
Ne
Yani çok zor şartlarda okuduk ama kendimizi geliştirdik. Çünkü vatanımıza, milletimize, insanlara hizmet etmek bizim en güzel görevimiz.
Kutsal görevimizdir.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Kaşanlı Mahallesi Muhtarı Yusuf Güzel ile mahalleye dönüşen köyün sorunlarıyla ilgili röportaj yaptık.
Böyle program yaptığınız için sağ olun.
Kendisine mahalle muhtarlığında başarılar diliyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.